Herkese merhaba. Sizlere telefonunuzda hard reset nasıl yapılır hemen gösteriyorum. Başınıza gelecek en kötü durumlardan birisi telefonunuzun aniden kapanması ve tekrar açılmaması. Böyle bir durum yaşadığınız zaman genelde sadece güç tuşuna basarsınız ve telefonunuz açılmaz. Güç tuşuna uzun süre basarsınız, yine açılmaz. Telefonun şarjının bittiğini düşünürsünüz, şarja takarsınız, açılmasını beklersiniz ama açılmaz. Böyle bir durumda yapmanız gereken şey hard reset'tir. Telefonunuz uyku moduna giriyor ve açılmıyor. Güç tuşu ve ses azaltma tuşuna bir süre basılı tuttuğunuzda telefonunuz açılacaktır. Bazı modellerde telefon direkt olarak açılırken, bazı modellerde Hard Reset menüsü açılır. Hard Reset menüsünde Reboot seçeneğini seçip yeniden başlatmanız yeterli olacaktır. İşte bu kadar kolay. Daha fazla özellik için takipte kalın. Videoya beğeni bırakıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.